Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Gerçekten zor bir dönemden geçiyoruz. Şu an hiç yaşamadığımız bir sıkıntıyı yaşama durumundayız. Ama tabii bu insanın başına gelebilen bir olay. En önemlisi çok ciddi panik yapmaya gerek yok. Yalnız önlemleri çok iyi almak gerekiyor. Beklediğimizden çok farklı bir yapı değiştirdi virüs. Gerçekten kendi yapısını değiştirdi. Çok ciddi problemler yaratmaya başladı. Dünyada bunun örneklerini görüyoruz. Ama unutmayalım ki iyi haberler özellikle Güney Kore'den ve Çin'den gelmeye başladı. Orada en üst düzeylere yükseldikten sonra gerilemeler başladı. Artık pek çok mağaza açılma durumunda, özel açılan hastaneler kapatılmaya başlandı. Bunlar çok iyi haberler. 1-1,5 ay dişimizi sıkmamız gerekiyor. Biz zaten ılıman bir bölgedeyiz, sıcak yöredeyiz. Tahmin ediyorum ki en geç bir ay içerisinde bu virüs tamamen kırılacak ve her şey normale dönecek. Tedbirlerimizi ihmal etmeyelim. Ellerimizin yıkanması, birbirimizden uzak durma, tokalaşma, öpüşme, bunların hiçbiri olmayacak. Serin ortamda bulunacağız, evi serin tutacağız ve mümkün mertebe havalandırmamızı da yapacağız. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.